Feride, bana gel diyene kadar bekleyeceğim.
Git Kamran. Seninle ilgili daha fazla kötü hatıram olsun istemiyorum. Git.
Ben yine de burada sana güzel hatıralar verebilmek için bekliyor olacağım.
Feride.
Müjgan abla.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Niye haber vermedin? Ay, alırdık seni rıhtımdan.
Sürpriz olsun istedim.
Deli kız, ne iyi ettin. Anne, anne bak kim gelmiş. Kime bakıyorsun sen? Kamran'la mı geldin?
Yo, yo tek geldim, yalnız geldim ben.
İyi, gel, hadi gel. Anne! Ver bavulunu.
Teyzem, nasılsın?
Seni gördüm daha iyi oldum. Gel, gel otur gel. Esas sen nasılsın? Tek başına mı geldin? Hani Kamran o getir götürdü seni?
İşleri vardı onun biraz.
Hayret. Geçen yaz seni yalnız başına gönderiyoruz diye kıyameti koparmıştı.
Bu defa böyle icap etti teyze.
Hadi bakalım. Mektebin? Ne işin var senenin ortasında burada?
Aman teyze. Ya şimdiden geldiğime geleceğime pişman ettin. Bir hafta tatil verdiler. Kalktım geldim ben de, fena mı etmişim?
İyi etmişsin, iyi etmişsin de ne bileyim pek senin adetin değildir. Gerçi sen istesen bile o çöttürük teyzem müsaade etmez ya.
Aşk olsun teyze. Besime teyzemin bugüne kadar buraya gelmeme itirazı oldu mu hiç? Üstelik oğluyla gönderirdi her yaz. Haksızlık ediyorsun.
Aman toz kondurma teyzeciğine. Biz burada neciysek.
Sen benim biricik teyzemsin. O da öyle.
Bir iş var bu gelişin altında ya. Hadi bakalım çıkar kokusu.
Aman anne, sen de kız gelir gelmez. Hadi Çalıkuşu gel. Biz seninle kıyafetlerini yerleştirelim. Annem de kafasındaki tilkileri yemlesin.
Ah Feride, nasıl özlemişim bir bilsen. Hep bir izin, bir tatil, bir şey olsa da deli kız gelse diye düşünüyordum.
Başka bir şey dileseymişsin keşke.
Ben halimden memnunum ama sen pek memnun görünmüyorsun. Sana bir haller olmuş Çalıkuşu.
Yo. Vapurun yorgunluğu. Başkaca bir sıkıntım yok çok şükür.
Bana baksana sen, ne oldu?
Mühim bir şey değil.
Feride.
Bazı insanların gözümde büyüttüğüm kadar olmadığını gördüm. Onun hayal kırıklığı o kadar.
Kimlerin mesela?
Unuttum ki. Şimdi o insanlar kapanmış defterler gibi. Benim de hiç açmaya niyetim yok doğrusu. Nermin ne yapıyor?
Dedem nerede? Senin burada olduğunu duysa hemen gelir.
Gelsin gelsin. Özledim küçük arkadaşımı. <laughs> Enişte, hoş geldin.
Hoş bulduk kızım. Sen de hoş geldin.
Hoş geldin baba.
Bayağı acıkmışsın.
Deniz çarptı herhalde. Acıktırdı.
Azık yok muydu yanında?
Yoktu. Mektepten doğruca geldiğim için akıl edemedim hazırlamayı.
Afiyet olsun. Ne havadisler var İstanbul'dan, konaktan? Lapacıyı nişanlamışlar diye duydum. Nasıl koca buldu hayret.
Öyle, nişanlandı.
Kimmiş neciymiş damat?
Adı Selim. Kamran'ın arkadaşı, meslektaşı.
Bize niye haber etmediler madem kız nişanlıyorlar da?
Sanki çağırsalar gideceksin anne.
Ne gideceğim? Onca yıllık yeminimi bir bacımın cenazesine bozdum gittim. Bir daha da adım atmam oraya. Şunca çıktın. Büyüdün. Büyüdün de Allah bilir nasıl büyüdün.
İyi büyüdüm teyze. İyiyim ben. Kederlenme hemen.
Belli. Epey zayıflamışsın.
Yo, aynıyım ben.
Aynı mı Müjgan?
Zayıflamışsın Feride. Yüzün ufacık kalmış.
Teyzen yedirmiyor Allah bilir. Kendi yiyor boyuna babandan kalma paralarını.
Teyze rica ederim.
Yalan mı kızım? Az dikkat et bunlara. Benim Besime bacımın huyu. Posasını çıkarınca basıverir adamın kıçına tekmeyi. Bir de yetim başı okşuyorum, evimde öksüz bakıyorum diye caka satar millete. Sanki iyiliğinden yapıyormuş gibi. Başının gözünün sadakasıymış gibi. Ben senin için söylüyorum kızım.
Söyleme teyze. Rica ederim kapatalım bu bahsi. Rencide oluyorum.
Ziyade olsun.
Bir kahve yapayım ister misiniz enişte?
Ne kahvesi?
Seyfettin eniştem her yemekten sonra ister. Ben konaktaysam bir kahvemi içmeden çekilmez odasına. Güzel de yaparım hani.
Ah be kızım keşke. Ama kahve bana dokunuyor.
Bir kahveni içerim artık Feride.
Derhal enişte. Her zamanki gibi değil mi?
Benimki az şekerli olsun.
Tabii.
Sen bırak, yoldan geldin.
Peki. Ben müsaadenizle odama çekileyim o halde.
Uyudun mu kuzu? Ne saklıyorsun bakayım sen?
Hiç.
Ver bakayım.
Kamran böyle gözlerinin içi gülerken aynı zamanda kaşlarını çatabiliyorsa kesin sana bakıyordur.
Kavga etmiştik o gün gene galiba. Maymun demişti bana. Seyfettin enişteden de paparayı yemişti.
Kamran'a kızdığın için mi çıkardın kendini fotoğraftan?
Artık o mutlu tabloda yerim olmadığı için. Müjgan abla, Besime teyzem beni konaktan kovdu.
Ne? Nasıl olur?
Daha doğrusu kovmadı. Kovmaktan beter etti. Beni yanlış anladı. Kendimi savunmamı fırsat dahi vermedi. Konuşturmadı, dinlemedi. Gitmemi o kadar istiyordu ki. Sanki özellikle kalbimi kırmaya çalışıyor gibiydi.
Peki neden? Annem az önce söylediklerinde haklı mıydı yoksa?
Sebebi Necmiye.
Ah canım, çok üzüldüm. Aptal Necmiye nasıl böyle bir şey yapabilir?
Çok seviyormuş Selim Bey'i.
<laughs> Olmaz olsun öyle sevgi. Vicdansız. Peki Kamran ne diyor bu işe? Olup biteni anlattın değil mi ona?
Anlattım ama inandıramadım.
Hadi canım, Kamran makul bir insandır. Senin böyle bir şey yapmayacağını bilir elbet.
İşte ben de tam senin gibi düşünüyordum. Gel gör ki fena yanıldım. Kalbimi kıran da bu ya. Geçinemeyiz, anlaşamayız, sürekli kavga ederiz ama biliriz birbirimizin kalbini. Kamran beni çok sever. Öksüz, yetim, küçük bir kız çocuğunu sever gibi sever. Bilirim.
Peki ya sen?
Ben ne?
Yani senin duyguların Kamran'a karşı ne alemde? Seviyor musun onu?
Ben o manada demedim.
<laughs> Ben de o manada sormadım.
Aşk olsun Müjgan abla.
Ben ne dedim ki şimdi Feride kızıyorsun? Hem zaten ateş olmayan yerden.
Tamam abla tamam. Ne desem anlatamayacağım ben sana. Kapatalım bu bahsi. Gelmişim şuraya ne güzel hasret gideriyoruz.
Tamam tamam. Seviyorsun değil mi burada olmayı? Söyle bakalım Çalıkuşu. Tekirdağ'ın en çok nesini seviyorsun?
Müjgan ablasın.
Kamran'la gidiş dönüş yollarını. <laughs> Sen bunu bir düşün.
Çalıkuşu. Ne yapıyorsun?
Arta kalan yemekleri kedilere hazırlıyorum.
Senin kediler epey asortik galiba. Baksana çatal bıçak bile kullanıyorlar.
Alışkanlık işte.
Ihlamur da mı kediler için?
Yok. O benim için. Hava soğuk ya.
Evet. Çok soğuk. İyi. Ben yatayım o zaman.
Müjgan!
Kamran?
Müjgan abla.
Beni öldürmeye mi çalışıyorsun?
Sen de hırsız gibi ne yapıyorsun bu vakitte burada? Niye efendi gibi eve girmiyorsun?
Feride gel demeden gelmem.
Feride. İyi o halde ev sahibi olarak ben diyorum. Gel içeri.
Feride çağırmadan olmaz.